Merhaba engelsiz düşünen arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bana sürekli yorum olarak veyahut da DM'den sürekli sorular soruyorsunuz. Piyasa hakkında, ötv muafiyeti hakkında ve bunlardan benim derleyip sizlere böyle zaman zaman video içerikler oluşturduğum yine bir video ile karşınızdayız. Ve bu videonun teması aslında şu arkadaşlar. Bana en çok sorduğunuz ve bu tema etrafındaki diğer sorulardan yola çıkarak böyle bir video hazırladık. Temamız şu. Arkadaşlar diyorsunuz ki ötv muafiyetiyle araç alalım mı, yeni yılı mı bekleyelim? Şimdi bu konuda ben aslında video aralarında zaman zaman sizlere görüşlerimi, düşüncelerimi aktarıyorum. Ama bunun için arkadaşlar böyle ayrıyeten de bir içerik yapmayı sizler açısından faydası olacağı için karar verdim ve böyle bir içerik hazırladım sizlere. Şimdi arkadaşlar bu sorunun net bir cevabı yok ama şöyle bir şey var. Bu sorunun cevabını aslında verecek olan da sizsiniz. Nasıl sizsiniz? Burada arkadaşlar sizin ekonomik durumunuza göre hareket etmeniz gereken bir olay var. Yani nasıl ekonomik durumunuza göre hareket etmeniz olay? Arkadaşlar şimdi biliyorsunuz ötv muafiyetinin bir üst limiti var. Ve bu üst limit her yıl başında yenileniyor ve yenilendiği zaman yeni araçlar alınabiliyor. Ama tabii ki üst limit yenilendiği zaman bizim ödeyeceğimiz tutar da artıyor arkadaşlar. Burada bizim karar vermemiz gereken durum şu. Ben az bütçeyle, yani az bütçeden kastımız da ne kadar az göreceli olarak bu değişebilir. Yani 500-550 bin lira arasında para ödeyip bir araç mı almak istiyorum? Veyahut da daha üst seviyelere çıkabilip de araç mı alabilirim sorusunu kendinize sormanız gerekmekte ve buna göre hareket edeceksiniz arkadaşlar. Eğer ki bütçeniz 500-550 bin lira arasındaysa mevcut, tabii ki çok da araba yok ama ötv muafiyetinde mevcut araçlardan değerlendirmenizi sizlere öneririm. Eğer ki bütçeniz daha üst seviyelere çıkabilecek durumdaysa, daha çok para ödeyerek bir araç alabilirim de diyorsanız bu sefer arkadaşlar ikinci olay devreye giriyor. Burada arkadaşlar tabii ki yılbaşını beklediğimiz zaman birçok alınamayacak aracın da limitin artmasıyla beraber ötv muafiyetine dahil olacağını bilerek daha fazla ödeyerek daha donanımlı, belki daha üst segment bir araç alabiliyor olacağız. Burada sizin bu kararı kendinizin vermesi gerekiyor. Tabii ki benim naçizane önerim bütçenize göre hareket etmeniz arkadaşlar. Eğer ki bütçeniz kısıtlıysa şimdi bulduğunuz aracı değerlendirmek mantıklı olacaktır. Ama bütçem kısıtlı değil. Ben bekleyip daha üst segment, daha donanımlı bir araç alabilirim diyorsanız ÖTV muafiyetinin üst limitinin güncellenmesini bekleyip yeni yılda, yani 2024 yılında araç alabilirsiniz. Bu sorunun cevabı bu. Şimdi arkadaşlar bir de bu videomuzda sadece işte bu sorunuza cevap niteliğinde değil de biraz da piyasa koşulları hakkında ufak tefek bir sohbet edelim arkadaşlar sizlerle. Neler düşünüyorum, neler oluyor piyasada, durumlar neler, bu konu hakkında da biraz konuşmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar otomotiv piyasası tabii ki birçok piyasada olduğu gibi birbirine bağlı şeyler. Ekonomiyle alakalı, faizlerle alakalı vesaire bütün şeyler birbirine bağlı. Biliyorsunuz faizlerin yükselmesi, sıkı para politikası, orta vadeli planlar vesaire derken araç alabilmek, alım gücü gerçekten düşmüş durumda. Ve araç alım gücü düştüğü zaman araca olan rağbet de azalmış durumda oluyor ki bu da araç bulunabilirliğini tabii ki arttırıyor arkadaşlar. Şimdi öncesinde bakıyorduk bize aksesuar paketleri, işte seramik kaplama vesaire adı altında sıfır araçların üzerinde böyle 50 bin, 70 bin, 100 bin, 150 bin para isteyip bayiler satış yapıyordu. Şu anda arkadaşlar Eylül ayı için konuşuyorum. Ağustos'tan Eylül'e geçtiğimiz zaman diliminde çoğu araç araçlarına zam yapmadığı gibi bir de faiz kampanyaları, takas destekleri, ondan sonra işte çeşitli aksesuarları hediye olarak verme gibi bir sürü kampanya yapmış durumda. Bu aslında şunu gösteriyor arkadaşlar. Piyasa arz talep dengesiyle yürüyor. Yani talep kırıldığı zaman onlar size satmak istiyor. Talep arttığı zaman biz almak istiyoruz. Burada arkadaşlar yani bu sürekli bu şekilde devam eden bir döngü. Ama şu anda Eylül ayına geldiğimizde işte çeşitli kampanyalar, takas destekleri bayilerde görüyoruz. Enflasyon olmasına rağmen fiyatları arttırmayıp bir de takas destekleri, işte efendime söyleyeyim faiz indirimleri, ödeme kolaylıkları yaparak aslında fiyatları geri çekmiş oluyorlar. Her ne kadar liste fiyatları aynı kalmış olsa da aslında bu fiyatlar 100 bin, 150 bin gibi esnemiş durumda arkadaşlar.
Bunun bilgisini de sizlere vereyim. Araç bulma noktasında da arkadaşlar size çokça söylüyorum. Hani nerede yaşıyorsunuz bilmiyorum ama şimdi diyorsunuz ki gittim bayiye sordum, araç yok. Ya arkadaşlar şimdi küçük bir ilde olabilirsiniz. O bayinin kotası az olabilir veyahut da işte kotasını doldurmuştur. Bu aylık 8-10 tane arabasını satmıştır. Gittiğinizde size der ki araç yok. Bir ay sonra, 2 ay sonra, 3 ay sonra gelecek diyebilir. Şimdi büyük bayilere, büyük kotalı yerlere, ana bayilere gittiğimizde sorduğumuzda çoğu araçta stok var, alabiliyoruz arkadaşlar. Bunun bilgisini de sizlere ileteyim. Kısaca piyasa hakkında da şu anki durum böyle. Tabi uzun vadede bu ne olur ya da ileriki dönemlerde ne olur derseniz ben size şunu söylemeyeceğim. İşte böyle geriler geriler, ucuzlar, arabalar <laughs> bedava olur gibi bir şey söyleyemeyeceğim. Çünkü enflasyonun olduğu her yerde fiyatlar kademeli olarak artar arkadaşlar. Ve normal araç alacak arkadaşlar için de, bütçesi olan arkadaşlar, ihtiyacı olan arkadaşlar için de şu önerilerde bulunabilirim. Talep azaldığı dönemlerde araç alımı yapmak sizi gerçekten bir sonraki dönem için, yani fiyatların artacağı dönem için arkadaşlar birçok şeyin önüne geçirmiş olur. Çünkü talep azsa, kampanyalar yapılıyorsa, araç satılmıyorsa bu bulabileceğimiz en uygun fiyatlardadır araçlar diye düşünüyorum. Bunun da önerisinde bulunayım sizlere. İhtiyacınız varsa, araç alacaksanız tabii ki bu dönem iyi bir dönem diyebilirim. Ha, önümüzdeki 1-2 ayda yani bu şekilde gidecek gibi görünüyor. Hemen işte gidin araba alın falan demiyorum size ama yani değerlendirebilirsiniz bu dönemde. Çünkü ilerleyen zamanlarda işte yılbaşından sonra vesaire enflasyonun da etkisiyle çeşitli ekonomik sebeplerden dolayı fiyatlar uzun vadede yükselir arkadaşlar. Ben bunu söylemek istiyorum. Kısaca sizlere böyle bilgi paylaştığım bir video paylaşmak istedim. Umarım ilginizi çekmiştir. Umarım beğenmişsinizdir. Beni dinlediğiniz için, izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.